Merhaba arkadaşlar. Bir haftalık tatil için tekneye geldim. <clears throat> Eşyalarımı topluyorum. Bugün Marina'da kalacağım. Yarın sabah altıda yola çıkmayı düşünüyorum. Akdeniz sahilleri, daha doğrusu sahilleri demeyeyim, Akdeniz sahilleri. <laughs> Ee, özellikle işte Antalya'dan, Alanya'dan beri kalan bölümdeyim. Genelde düzlükler içeriyor. Çok fazla koy falan bulamazsınız. Yani bir Ege gibi değil. O yüzden ee, zevkli gelmeyebiliyor ama gene de güzel sahiller, güzel koylar var birkaç tane. Ege'den güzel tarafı da buralarda çok fazla yat trafiği göremiyorsunuz. Ege'de gibi değil yani, burada en fazla Kaş'ın orada, Akdeniz'in sonu. Nerede işte Kekova'da var biraz kalabalık değil. Ah, buralar iyi. Şöyle gidelim tekneye doğru. Evet.
Arkadaşlar şöyle Göksu'nun bir kolu herhalde burası. Taşucu'nun oradayım. Böyle bir yere tekneyi bağlamak zorunda kaldım gibi bir şey oldu. Çünkü fazla bir rüzgar vardı. Burayı da iyi bulduk ya. Burada işte derenin içine girdik.
Rüzgar. Tabii ben kendim giderim gitmese de benim hanım çok korkuyor. İkide bir gitmeyelim, gitmeyelim. O yüzden girmek zorunda kaldım. Rüzgar on knot falandı işte, dokuz buçuk on knot falan. Buranın sahili güzelmiş ya. Arkadaşlar bak, Taşucu'nun haritadan bakın, ben demin burası nere ama Yumurtalık sahili vardı böyle. Yumurtalık da değil, neydi o? Dört yolun Ersin, Burnaz, Burnaz. Ama Burnaz artık oralar sanayi bir şeyler oldu artık, yasakladılar. Ondan sonra gördüğüm Türkiye'deki diyeyim en uzun kumsallardan birisi. Güzel. Yani buraya gelinebilir arkadaşlar. Şu burun, bir burun daha var, öyle geldi. İşte öyle geldik. Şimdi gözükmüyor geldiğim yer bu tarafta. Böyle gideceğiz bakalım. İnşallah yarın hava açık olur da sabah basar giderim. Evet arkadaşlar, bu <clears throat> güzel, değişik bir defa kanala girdim böyle bir dere ağzına. Orada <laughs> yani bayağı sığ yer var. Bir metre falan gösteriyordu. E, altını sürteceğim falan dedik ama neyse. Yarın da sürtmeden atlatırsak iyi. İşte ağır ağır tecrübe kazanıyoruz diyeyim yani denizcilikte. Evet. Buraya geldik işte. Canım teknem. <laughs> Her neticede <clears throat> laf da söylesek ee, Neta Fisher fazlasıyla fazlasıyla demeyelim. <laughs> Yani minimum, yani temel şeylerimizi gideriyor arkadaşlar. İyi yanaştım ya şuraya tek başıma vallahi. <laughs> Evet.